Şimdi çatımızı çizeceğiz. Çatımızı çizerken bazı kurallara uymamız lazım arkadaşlar. Bunu alalım. Move diyelim. Sağa çekelim şöyle. Evet. Şu saçak payı var ya arkadaşlar. Bakın buraya daha önce çizdiğimiz şu saçak payı var ya. 50 santim. Bu şurasıdır. Bak bunun ucuna bir çizgi çizeyim şöyle şuradan şuraya. Şu kadar bir çizgi çizeyim. Daha biraz daha uzatayım. Şöyle şuraya kadar falan bir gelsin. Şunu bir seçeyim şöylece. Şöylece. Ve şu çizgiyi de seçtim. Move deyip M Enter tıklayıp bu şurasıdır. Şu saçak payı var ya bak tam şurası. Soldan bakınca en uzak nokta neresi? Tam bu yağmur borusunun şu tarafı. Şu hizadan aşağıya indiğimizde bak şurayı buluruz. Hatta bunu biraz daha aşağıya çizeyim. Şöyle seçeyim. Move deyip aşağıya biraz getirelim. Evet. Tam bu ucu yakalar. Bundan bir tane de şuradan çekip şu yukarıya götürdüğümüzde göreceksiniz ki bu da öteki tarafın tam bu köşesini yakalıyor. Evet. Yağmur borusu hariç tam bu betonun olduğu yeri yakalıyor. Şimdi bu çizgilerden biz çatımızı yapacağız. Çatımızı bu çizgilere göre karşıdan bakılarak yaptığımızı düşüneceğiz. Öncelikle şu mahyaların birleştiği yere bakın şuralara, şuraya bir çizgi. Geldim buraya bıraktım. Şimdi bazı akslar tam buranın hizasında değil. Onun için aks çekmiyorum. Çizgiyi kendim çekiyorum. Buraya bir çizgi. Tamam. Tam bunların birleştiği yer neresi? Tam şurası bak. Şuradan tıkladım buraya bir çizgi. Şuradan şuraya bir çizgi. Tam buradan. Ve tam bu mahyanın şu başladığı yerden de şuraya bir çizgi. Evet. Aynı şekilde şurada da ve şurada da. Şimdi burada ne kadar yukarıya çizeceğiz ama? Şöyle bir durum var. Örneğin ben buraya çatı layer'ımı alıp şurada mesela şöyle çatıyla ilgili çatı Çatı kiremiti mesela şu layer'ı seçelim. Şimdi ben bu layer'la alıp da tam bunun bittiği yer neresi burası? Buradan tıklayıp şuradan ne kadar yukarıya çıkacağımı nasıl bulabilirim arkadaşlar? Yani buradan itibaren bu kadar mı? Buradan itibaren bu kadar mı? Nereden yüksek? Onu eğim hesabıyla bulacağım. Ne demiştik? %33'lük bir eğim var burada demiştik arkadaşlar. Şimdi bakın bunun eğimini bulmak için şöyle yapacağız. Bunu siliyorum. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Öncelikle bizim döşememizin en üst kotunu bir bulmam lazım arkadaşlar. Bakın şurası şunun alt tarafı. Şunun altı. Bunun üst kotu şu arası kaç santimdi? 290. Şu arası şuradan şuraya 290. Evet. Bunun döşemesi şuradan şuraya devam eder gelir. Şöyle gelir. Şunun döşemesinin üst tarafı da şuradan şuraya devam eder gelir. Yani şu aslında bizim döşememizin üst tarafıdır. O zaman şunu alalım, bu üst çizgiyi. Move diyelim. Ve bunu önce buraya, sonra da bunun 12 santim altına taşıyalım. Yani burada üstte değil alta çizmemiz gerekiyordu bu çizgiyi. Move diyelim. 12 santim aşağıya taşıyalım. Bakın şimdi doğru oldu. Şimdi şunu da böyle şuraya kadar çekersek, evet. Normalde bakın çatı katımız şu hizada olması lazım. Evet. Çünkü 290 ise eğer bakın şu aralar, bunun da tam burada olması lazım. Onu da 12 santim yaptığımızı düşünürsek. Trimleyelim şurayı. Şuradaki yanlışlığı giderdikten sonra hemen başlayalım yapmaya. Şurayı da trimleyelim. Evet arkadaşlar. Tam böyle olacak. Yani bizim çatımızın üst kotu 17.90 olacak. Şurası 17.90 olacak. Şimdi gelelim bunu çizmeye. Şöyle bir de extend yapalım. Şunların hepsini seçelim. Karşıya kadar uzasın. Evet. Şimdi geldik en önemli yere. Hesap. Eğim hesabı.
Arkadaşlar %33'lük eğim 1 metre gidersek 100 santim gidersek 33 santim yukarı kaldırmak demektir. Bunu aynı şekilde burada nasıl uygulayabiliriz? Örneğin şurada şu eğimi demin de dediğim gibi buradan tıklar da şuraya ne kadar yükseğe, yani bu ne kadar çatı buradan kalkıyor. Yani şöyle mi çizeceğim karşıdan baktığımda yoksa biraz daha mı aşağıda çizeceğim? Bunu belirlemem lazım. Onun için bir kere şurası bakın düz. Şu bölüm düz. Ama şu bölüm şuradan şuraya eğimli bir şekilde yukarıya gidiyor. 337 santim yukarıya doğru eğimli bir şekilde gidiyor. Yani şuradan bir doğru orantı yapacağım. 100 santimde copy 33 santim buraya getiriyorsa, oluyorsa, yükseliyorsa bu ara ne kadardı? 337 diyelim, o kadar önemli değil. Aşağı insin, copy. 337 santimde ne kadar yükselir? Bu da demektir ki şuradan x diyelim. Bu da aynı hesapla x eşittir 337 çarpı 33 bölü 100. Yani şurası 0,33 olur değil mi? 0,33. Evet, 33 çarpı 33 bölü 100 0,33. Yani biz x'i o aradaki yolu 0,33 ile çarparsak ne kadar kotta yukarıya çıkacağını, bu mesafede ne kadar yukarıya çıkacağımızı bulacağız. Peki 337 çarpı 0,33 diyorum. 1 metre 11 santim yukarı çıkacakmışım. Yani şu mesafem 1 metre 11 santim olacak arkadaşlar. Şuradan yukarıya 111 enter deyip şu noktada bulacağım. Yani bunun noktası bakın şurası. Alacağım bunu, tam bakın yakalıyor zaten ölçünün noktasını. Bu kadar tek kalkacak havaya. Yani bunun kotu aynı zamanda 111 ekleyeceksek buraya 1790 artı 111'dir. Yani şu kod copy diyelim. Şurası, burası 18 19 1901, yani 1901 santim kotudur burası. Evet. Şimdi bu kotu bulduk. Diğer kotları da aynı mantıkla bulacağız arkadaşlar. Mesela burada şuranın şu kotunu bulabiliriz. Bakın nereden nereye? Şu hiza Mesela şu hiza, mesela bu çatı şuraya kadar gelecek, yükselecek. Tam şu hizaya kadar. Bak. Burada da şu dibe kadar gelecek bu çatı yandan baktığımda. Evet, şu aşağıya kadar çekeyim. Yani şu uçlardan aldığım zaman, şunu tıkladığımda, şu nereden? Bak buradan, bak buradan gelecek şuraya kadar. Yani şuradan tıkladığımda şu içeride bir yere kadar gelecek ama ne kadar olduğunu bilmiyorum. Aynı şekilde sağ tarafı da sol tarafıyla aynı olduğu için onun da nereye kadar yükseleceğini bilmiyorum. O zaman şu hesabı yapabilirim. Şuradan ölçelim. Şu karşıya kadar nereye geliyor? Kaç santimmiş? 905. Pekala. Hemen şunu yapalım. 905 çarpı 905 çarpı 0,33. 298 santim. O zaman şuradan bir 298 santimlik bir line çizeyim. Tıklayayım şuraya, yukarıya doğru, tabandan yukarıya 298, enter diyeyim. Bak şuraya. Bunun şu başı da gelip şurada bak buraya kadar gelecekmiş. Bu hesabı da yapmış olduk. Aynı zamanda bunun kodu da şöyle copy diyelim. Bunun kodu da 17,90 artı 298, 298,65 artı 17,90 eşittir 2088, yani 20.88 kotundaymış burası da. Evet. Zaten eksi 90 dediğimizde aynı sonucu verecektir. 20.88. Bunun aynısı bu tarafta da şuraya kadar bu aynı hizada. Hemen şuraya da bir mirrorlayabilirim bunu. Şurası da bunun mirrorlama merkezidir. Evet, sağ tarafta da aynı hizada olacak. Şurası aynı hizada. Evet.